Merhaba, benim sevgili minik dostum. Nasılsın bakalım? Hmm, evet. Bugün yine çok güzel, maceralı bir hikayeyle geldim. Hikayemizin ismi Tarçın ile En İyi Arkadaşları. Evet, bu hikayemizin üç tane kahramanı var. Bir tanesi ayı, onun ismi Obur. Bir tanesi tavşancık, bizim yaramaz arkadaşımız, onun ismi Tarçın. Bir tane de fare, onun ismi de Badem. Evet, bu arkadaşlarımızın başına neler gelmiş? Hadi gelin hep birlikte bakalım. Evet, sıcak yaz günlerinden birisinde Tarçın ve arkadaşları birlikte karar vermişler, deniz kenarına sahile gideceklerdi. Çok heyecanlanmıştı bizim Tarçın. Evin içinde o tarafa bu tarafa koşturuyor. Aynı zamanda valizini hazırlıyordu. Ve bu sırada arkadaşlarına diyor, havuçlar aşkına bu şişme bot nerede? Şişme botu bulamıyorum. O sırada Tarçın arkasında bir üfleme sesi duydu ve dönüp bakınca gördü ki Obur, arkadaşı Obur şişme botu bulmuş, şişirmiş, hazır etmiş bile. Teşekkür ederim Obur, botu bulup şişirmişsin bile. Aa, çadıra da ihtiyacımız var. Çadır nerede acaba? Bizim bu Tarçın çok heyecanlıydı. O yüzden eşyalarını bulamıyordu heyecandan. O sırada da minik arkadaşımız Badem hemen çadırı bulup getirmişti bile. Aa, çadırı da sen bulmuşsun. Teşekkür ederim Badem. O kadar mutluyum ki içim içime sığmıyor. Peki benim güneş gözlüğüm nerede? Güneş gözlüğüm olmadan dışarı çıkamam. Hmm, acaba nerede güneş gözlüğüm? Siz görüyor musunuz? Nerede acaba Tarçın'ın güneş gözlüğü? Kafasındaymış. Evet. Güneş gözlüğü kafasında ama Tarçın bütün evde gözlüğünü arıyormuş. Arkadaşı Badem de ona diyor ki kafanda, kafanda. Evet. Güneş gözlüğünü de böylelikle bulmuş oluyorlar. İşte şimdi her şey hazırdı. Yola çıkma vakti. Tarçın hemen şişme botu da arabasına koyuyor. Kendisi de kırmızı arabasına atlıyor ve başlıyor gitmeye. Aa, ne unuttu? Sizce ne unuttu? Evet. Bizim şaşkın arkadaşımız Tarçın en iyi arkadaşları Badem ve Obur'u evde unutuyor heyecandan. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Çok uzaklaşmamıştı. Biraz gittikten sonra hemen arabanın kapısını açıyor ve diyor ki hey dostum, heyecandan sizi unutacaktım. Hadi gelin atlayın bakayım arabaya. Evet, Obur ve Badem de arabaya atlıyorlar ve birlikte yola koyuluyorlar. Bizim arkadaşlarımızdan Obur biraz iri yarı olduğu için arabaya biner binmez araba yan yatıyor. Badem diyor ki hmm, büyük bir sorunumuz var. Arabamız yan yatıyor. Obur da diyor ki aa, hiç sorun görmüyorum. Nerede bu sorun acaba? <laughs> Kendisi ya soru.
Sonra Tarçın da diyor ki havuçlar aşkına dert etmeyin, hemen çözeriz bu sorunu. Sonra evet bakın burada Obur'u arabanın ortasına alıyorlar. Sonra yollarına devam ediyorlar. Evet burada da upuzun sahile kadar giden bir yol çizilmiş. Gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar ve nihayet geliyorlar sahile. Evet, vakit kaybetmeden hemen şişme botlarını arabadan alıyorlar. Denize doğru koşuyorlar. Yine bizim büyük iri yarı arkadaşımız Obur botun bir tarafına oturuyor ve bot <laughs> evet, ondan sonra minik arkadaşımız Badem de diyor ki hmm, yine büyük bir sorunumuz var. Nasıl çözeceğiz bakalım. Hemen Tarçın atlıyor. Havuçlar aşkına merak etmeyin. Bir dakika benim bir fikrim var diyor. Hemen yine Obur'u ortaya alıyorlar. Ve şişme botta böyle üçü oturuyorlar yan yana. Evet, bir de bizim bu üç arkadaşımıza ne lazım? Tam da deniz kenarına, sahile gelmişler. Çadırlarını da getirmişler. Kamp yapmadan geri dönmek olur mu? Hmm, olmaz. Kamp da yapacaklar, çadırlarını da kuracaklar. Ama Badem diyor ki bu çadır bence bizim için bizim için küçük olacak. O burada cevap veriyor. Hmm, bence küçük olmaz. Bence iyi. <laughs> Bir sorunun olduğunu kabul etmiyor Obur hiçbir zaman. Evet, Tarçın da arkadaşlar arasında sorunlara her zaman çözüm üreten bir arkadaşımız. O da diyor ki merak etmeyin, sakin olalım arkadaşlar. Bir yolunu illaki bulacağız. Sonra çadırı böyle kurmaya çalışıyorlar ama olmuyor. Yine Obur büyük olduğu için, birazcık tombul olduğu için çadıra sığmıyorlar. Bakın burada gözüküyor böyle. Bizim sorunlara çözüm bulan arkadaşımız Tarçın bir an oturup düşünüyor. Hmm, acaba çadırı biraz farklı bir şekilde mi kursak? Tekrardan yeni baştan çadırı bu şekilde kuruyorlar bakın. Ve Tarçın da gururlanıyor ve kendi kendine diyor ki evet havuçlar aşkına her zaman söylediğim gibi bütün sorunlara bir çözüm illaki bulunur. Sonra evet bakın burada birlikte çadırda yatıyorlar, uzanıyorlar. Ondan sonra yemek vakti geliyor. Üçü de acıkmış tabii. Bizim minik Badem tabii ki de peynir yiyor. Çünkü Badem peyniri her şeyden çok seviyormuş. Bizim o burada hemen bakın balıkları hemen löp löp atıyor <laughs> karnına. Tarçın da ne yiyor? Tabii ki de havuç. Çünkü Tarçın'ın da en çok sevdiği şey ızgara havuçmuş ama ızgara havuç yiyor. Yemekten sonra bizim minik arkadaşımız Badem uçurtma uçuruyordu. Tam da uçuruyordu ki, evet burada bakın görüyorsunuz bir tane direk var. Uçurtma direğe takılıyor. Hemen kimden yardım istiyor? Tabii ki de Obur'dan. Çünkü Obur'un boyu uzun. Obur hemen geliyor. Arkadaşının yardımına hemen koşuyor. Uçurtmayı kurtarıyor.
Sonra Tarçın ile Badem Obur'a yaklaşıyorlar ve ona diyorlar ki, ah iyi ki bu kadar kocamansın Obur, sen harikasın, seni çok seviyoruz. Obur da şaşkınlıkla, aa kocaman olmam bir sorun değil yani, öyle mi diye soruyor arkadaşlarına. Tarçın yüzünde kocaman bir gülümsemeyle arkadaşı Obur'a diyor ki, eh dostum, tabii ki de sorun değil kocaman olman. Biz dünyanın en iyi, en harika üç arkadaşıyız ve birbirimizi olduğumuz gibi kabul ederiz. Ondan sonra burada bir banka oturuyorlar üçü de. Aa, yine de Obur bir tarafa oturduğu için ağırlık oluyor. Badem arada sıkışıyor. Badem arkadaşına diyor ki, hmm, seni kırmak istemezdim Obur ama galiba yine bir sorunumuz var. <laughs> Hemen bunu da çözeriz diyorlar ve Obur yine ortaya geçiyor ve böylece oturmuş oluyorlar. Evet, bu arkadaşlarımız gün boyunca çok yorulmuşlar. Hemen o hemen Badem ve Tarçın uykuya dalıyor. Biri esniyor, diğeri de gözlerini kapatıyor. Tam da oturdukları yerde Obur'a yaslanıyorlar ve uykuya dalıyorlar. Obur arkadaşlarını omuzuna alıyor, onları çadıra götürecek ya. Diyor ki, ah benim o güzel arkadaşlarım, iyi ki bu kadar küçüksünüz. Bu kadar minicik ve hafif olduğunuz için çok şanslısınız. Yoksa sizi nasıl taşırdım? Evet, arkadaşlarını çadıra götürüyor. Son sayfada da böyle çok güzel bir manzara resmi var ve hikayede çok güzel bir cümleyle bitiyor. Birbirini seven arkadaşların çözmeyeceği sorunlar yoktur. Çok güzel bir mesajı var ve çok da güzel bir hikaye. Evet benim güzel yavrularım, bizim de bazen arkadaşlarımızla oyun oynarken, vakit geçirirken böyle ufak tefek sorunlar çıkabilir. Ama önemli olan bu sorunlara hemen güzel bir çözüm bulmak. Çözüm bulamıyorsak yardım istemek, değil mi? Ve arkadaşlarımızı da olduğu gibi kabul etmek, onların dış görünüşleriyle dalga geçmemek. Bunlar çok önemli. Bakın burada da arkadaşlardan mesela Badem çok mini minnacık, o burada çok iri yarı ama onlar dünyanın en iyi, en harika üç arkadaşı. Evet, kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.